Selamlaar. Bugün sizlere kısa bir şekilde şurada gördüğünüz V I P sembolünün ne işe yaradığından bahsedeceğim. Ee, bu sembolü, e, sadece yayıncılar verebiliyor. E, bu arada ben, e, Soner'in yayınına geldim. Kendisi de profesyonel bir oyuncu. F P S oyunlarını çok iyi oynar. Siz de gelip izleyebilirsiniz. E, neyse devam ediyorum ben konuma. Şuradaki V I P'lik e, sembolü ne işe yarıyor ondan bahsedeyim biraz size. E, bu V I P sembolünü alınca isminizin yanında şu şekilde bir rozet çıkıyor ve üzerinde elmas var. Yayıncı bunu slash V I P deyip, e, isminizi etiketleyerek veriyor. E, bunu aldığınız zaman neler değişiyor onu söylüyorum. E, ilk olarak eğer chat'e link atılmıyorsa bile bunu siz yapabiliyorsunuz. Yani chat'e istediğiniz gibi link atabiliyorsunuz. E, ikinci olarak şöyle bir olay var. Bazen yayıncılar, e, sohbeti aboneye özel olarak alıyor. Siz bu abonelere özel sohbetten etkilenmiyorsunuz. Yani abonelere özel modda eğer siz abone olmasanız bile, benim burada aboneliğim bitmiş olsa bile ben burada izlemeye devam edebiliyorum ve abonelere özel sohbet kısmında ben burada yazı yazabiliyor hale geliyorum. Onun dışında başka ne işe yarıyor diye sorarsanız, e, bu zaman aşımından da etkilenmiyor. Bazen, e, yayıncılar eğer çok toksik varsa, chat çok hızlı akıyorsa yavaş moda alıyor. Yavaş modda mesela siz otuz saniyede bir mesaj gönderebiliyorsunuz, yirmi saniyede bir gönderebiliyorsunuz. Bundan etkilenmiyorsunuz. Üst üste on mesaj atabilirsiniz, yirmi mesaj atabilirsiniz. Bu şekilde üst üste mesaj atma hakkınız oluyor. Ee, onun dışında, e, ifadeye özel, yani, e, sadece ifade, e, modu var, biliyor musunuz bilmiyorum. Bu modda sadece emoji atabiliyorsunuz. Siz bundan da etkilenmiyorsunuz. Siz o süreçte de yine yazı yazabiliyorsunuz. Sadece siz ve modlar yazabiliyor. Yani V I P olanlar ve modlar yazabiliyor o süreçte chat'e. Onun dışında herkes sadece emoji gönderebiliyor. Ee, sadece emoji chat'i olarak geçiyor. Siz yine bunda da bu şekilde, e, etkilenmiyorsunuz. Bu arada çok fazla sorun oluyor V I P rozetini nasıl alabiliriz diye, yani şu V I P'liği nasıl alabiliriz diye. Bunun da yolunu söyleyeyim. Bunu sadece yayıncı veriyor. Bazı yayıncılar bunu sadakat puanlarına koyuyor. Bazı yayıncılar ise bunu gerçekten tanıdığı kişilere veriyor. Siz de eğer aldıysanız bu ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. Ee, bu kadar da videom kısa tutmak istedim. Kısa ve bilgilendirici bir video yapmak istedim. Videom umarım işinize yarar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.